Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dosya nasıl paylaşılır şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce buraya gidiyoruz arkadaşlar. Dosya nasıl paylaşılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Yedek EY nasıl şey yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl dosya paylaşılır onu göstereceğim. Pahalı bir şey arkadaşlar, pardon. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir şey mi paylaşmak istiyorsunuz? Şuraya tıklıyorsunuz.
Harry Potter ve Zümrüt Anka
Özellikler diyorsunuz. Özellikler deyip
Hogwarts tehlike altında.
şimdi arkadaşlar eğer gigabyte'ı böyle azsa şöyle yapıyorsunuz. Paylaşıma giriyorsunuz. Geçmiş paylaşım.
Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı yarın akşam Kanal D'de.
Geçmiş paylaşıma istiyoruz arkadaşlar. Tabi arkadaşlar. Şimdi bu klasörü paylaş diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi izinler diyorsunuz. İzin var diyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Uygula diyorsunuz falan. Benim bilgisayar biraz kasabilir. Şimdi size nesne adlarını girin diyor. Şimdi herhangi bir nesne yazabilirsiniz. Dosya ben yedek paylaşmak istiyorum. Yedek. Evet. Tamam diyorum.
Evvel zaman içinde,
Sonra tekrar tamam diyorsunuz. Seçimden sonuç çıkar. Tamam. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi uygula diyorsunuz. Tamam. İzinleri çıkıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar ön belleğe almak istiyorsanız ön belleğe çıkıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yanlış bir olabilir.
Bir olsun. Şimdi açıklamalar yazıyorsunuz. Sayı sınırı bu olsun. Açıklamalar. Yedek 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 ekle diyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz. Tamam'a bastıktan sonra arkadaşlar bekle biraz kasabilir arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar.
Sarmışlar, twist'i yapmışlar.
Evet arkadaşlar. Kapat diyorsunuz. Ve kendisi böyle paylaşılıyor. Şöyle. Şimdi şuraya siliyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Sonra bununla paylaş var. Belirli kişiler diyorsunuz. Belirli bir kişiler dediğiniz zaman bir şey açılacak. Evet arkadaşlar, bu açılıyor. Şimdi paylaşıcı kişileri seçin diyor. Tabii ki de ekle diyorsunuz. Yedek ekle. Arkadaşlar bir öğlen paylaşıldı. Tamam. Öğlen paylaşıldı. Kopyalayıp başka bir programa yapıştırabilirsiniz. Bitti. Bu kadar. Yani arkadaşlar bu kadar basitti. Yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.